Evet arkadaşlar, on beş Şubat iki bin on altı tekrar karşınızdayız. Natürel çekim, doğal çekim. Şimdi kargonun tam bu saatinde aslında arkadaşlar bu yoğunlukta kargoda gerçekten bir nevi arkadaşlar da gerçekten rahatsız oluyor.
Ya bırak o kesecek onu kesecek.
Bunların aklına sığınarak bu saatte yoğunluk var. Arkadaşlar biz e, ürün satarken sizlere arkadaşlar yalan atmadan sizlere e, natürel bir şekilde ürün göndermeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Benim bu şey çıkmadı ha. Bunu keselim. Parasını almışım. Biraz Üç desi.
yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle arkadaşlar sizlere gönderiyoruz arkadaşlar.
Kadın doğum hastanesi. Hangi birim?
Örnek arkadaşlar biz e, özellikle en ideali olduğumuz ürün bir nevi e, ihtiyacı olan Lamo sivilce kremi, dünyanın en sivilce kremi, ona çok önem veriyoruz aslında arkadaşlar.
Birim yazmıyor. Eczane bilgisi falan.
Lamo sivilce kremi ile ilgili arkadaşlar e, şimdi bir örnek veriyoruz arkadaşlar.
Kaç desi var?
Biz ürünleri on sekiz yaş altı kardeşimize direktmen veremiyoruz.
Beşte.
Yani aile ferdiyle görüşmeden biz ürün göndermiyoruz.
Dört desi alıyorlar.
Neden göndermiyoruz arkadaşlar? yüzde yüz başarı için aslında Lamo sivilce kremi kimseye yan etkisi yok.
Yok Mahir'den.
on yaşındaki bir çocuk da kullanabilir. Bir zararı da yok.
Keseyim.
Biz prensibi icabı zaten kısıtlı sayıda veriyoruz şu anda. İleride profesyonel bir sistemle dünyanın en sivilce kremini yani binlere, on binlere, yüz binlere inşallah ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Amacımız nedir? yüzde yüz müşteri memnuniyeti arkadaşlar. Buna çok önem veriyoruz. Şunu kardeşimiz efendim gitti gidiyor da çok pratik bir şekilde aslında en güvenli Lamo sivilce kremini almak için arkadaşlar gitti gidiyor da e, siparişinizi verin.
Ya gel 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 bunları götür oraya boşalt. Boş ver.
Daha güvenli bir şekilde benim Lamo sivilce kremi alacak kardeşlerime, arkadaşlarıma tavsiyem e, gitti gidiyor da sipariş verin daha güvenli bir şekilde. Kardeşimiz zaten gitti gidiyor da sipariş verdi Bolu'da.
Evet hayır. Gültepe Pazar'a bağlı.
Ona gönderiyoruz. WhatsApp'ta bilgileri paylaşacağız. Şu Mardin'deki kardeşimiz arkadaşlar bir aydan fazladır Lamo sivilce kremi almaya çalışıyor.
Bir ürün desini Şanlıurfa hastanelerde
Hemşerimiz yani <laughs> kusura bakmasın, bir aya yakın ona vermiyoruz.
Ölç ölç ölç.
Neden vermiyoruz? İletişim sorunu var. Telefon açıyor, geri dönüyoruz. Telefona bazen cevap verilmiyor veya aile ferdiyle görüşmeden, aile ferdi bizi görüştürmeden ürün istedi.
kırk otuz otuz sekiz.
Biz de biraz prensipliyiz. Hani illa satalım para kazanalım öyle bir niyetimiz var arkadaşlar.
Hadi cevap
Kusura bakmayın. Ürünün bir nevi e, sahibi yıllardır ben dünyanın en iyi sivilce kremi diyorsam Abdullah Kızılay olarak yani bizim yalan at, atmadan doğal bir şekilde sizlere tanıtım yaparken arkadaşlar yani bir nevi kendi e, suratımızı, bir nevi kendi e, kimliğimizi ortaya koyarak satış yapıyoruz.
Yalan atmadan doğal bir şekilde.
O bazıları gibi suratları hiç göstermeden iki yüz on iki telefona satış yapmıyoruz. Şimdi bu Mard Mardin'deki hemşeri, hemşerimize biraz geç verdi. Kusura bakmasın, ne yaptı? Ona biz e, kapıda ödeme de göndermedi. Kusura bakmasın. Biz e, Ziraat Bankası hesabımıza para yatırdı. Biz e, cumartesi günü yatırdı. Biz ona bugün inşallah gönderiyoruz. İnşallah o da şifayı bulacaktır, sıkıntı yok. Biz iletişime çok önem veriyoruz. Çünkü neden? Hatta efendim iki telefon arıyor. Çünkü neden?
Var sen neden verdin on beş lira?
Şöyle kardeşlerimiz maalesef
on dört buçuk lira.
Sanayi.
tüy dökücü istemiş arkadaşlar. Bizi arıyor, e, mesaj yazıyor iki defa.
Sanayi kullan.
Görüşüyoruz. Sipariş istiyor.
Adresten alımı falan kaldır
Efendim elli T L.
Her şeyi
söylemeyi.
Tüy dökücü istiyor.
kaldır, sanayi kullan, o bedava değil.
Hatta yanında parfüm de gönderdik. Ne yaptı bu kardeşimiz? Yani kusura bakmasın. Demek ki bizim iyi niyetimizi suistimal ediyor arkadaşlar.
Hem sanayi kullan hem her şeyi kaldır.
E biz sonuçta tahsilatı kargo gönderiyoruz arkadaşlar. Tahsilatı kargo gidiş parası var. Efendim on T L'ye yakın arkadaşlar. Bir de iade olunca geri dönüşü var.
Vaserata elektronik basman mı?
Efendim o da yaklaşık beş T L, yani on beş T L üzerinde bir masraf gidiyor.
Bir saniye yok.
E, bizim zaten kazancımız arkadaşlar on T L yok.
otuz beş, otuz beş, otuz beş,
Yani hakkımızı helal etmiyoruz, kusura bakmayın. Şu kardeşimize hakkımızı helal etmiyoruz. Yani bir nevi biz arıyoruz, telefonunu kaldırmıyor.
on yedi, yedi.
Kargo gidiyor, almıyor. Bunda da arkadaşlar mesaj e, cevap vermiyor telefona.
Gönderen Picasso.
Valla benim param çıkmadı istedim. Ya ey kardeş, senin paran çıkmadı, o zaman niye sipariş veriyorsun? Bundan dolayı bazı kardeşlerimizden iki telefon istiyoruz.
Fabrika.
Biraz Mardin'deki e, kardeşimize hani mesela e, geç verdik bekleterek o, o konuda da hani biz hassasız.
Picasso aracı fabrika.
E, en önemlisi arkadaşlar biz diyoruz ki arkadaşlar yüzde yüz yalan atmadan size ürün e, satıyoruz. Özellikle arkadaşlar Lamot yüz maskesi harika bir ürün arkadaşlar, sivilceyle ilgili. Bakın ambalajı arkadaşlar çok küçük.
Mahir bu e, Aspirin on beş on beştir değil mi?
Bunlara bakın, Türkiye'den çok satılan yüz maskesi harika bir maske Zenix iyidir arkadaşlar.
İki parça.
Bakın ambalajı büyük boy.
Nevzat Bey çağırıyor.
Şu maskemiz de var arkadaşlar. Bunun fiyatı örnek beş T L.
Kim abi? Bayram Nevzat abi çağırıyor.
Şu maskemiz de fiyatı demeyelim. Zenix çok kaliteli maske.
İki parça.
Bu mesela biraz daha e, yukarı fiyatı.
elli,
Lamos maske neden on iki T L arkadaşlar? Yani bu, bu küçük ambalajı neden on iki T L veriyor?
kırk iki,
Bedava veriyoruz genelde kuaförlerimize veya çevremize, bir daha istiyor.
kırk. İkinci parça.
Hatta bugün Diyarbakır'da bile Diamond Kozmetik'te bir tane bayan bacımız daha önce almış.
kırk beş,
Hediye ettik. Bir hafta ısrardır istiyor.
otuz beş,
Yani bir türlü e, iletişime geç eksik kaldık. Yani o da hakkını helal etsin. Geç e, verdik.
seksen iki.
Sonuç itibariyle arkadaşlar Lamos yüz maskesi dün de e, bir A V M'de bir açılış vardı. Güzellik salonundaki Lamos yüz maskeyi uzman anlattı.
Gönderen
Çok etkili arkadaşlar. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, Kozmetik Bank'la karşınızdayız arkadaşlar.
Bayram.
on beş Şubat iki bin on altı Aras Kargo'dan arkadaşlar.
Can abi arabayı çıkarırsan yolda bekliyor ha.
Size burada sunum yapıyoruz. Kuaför malzemesi A'dan Z'ye en ucuz fiyat size veriyor arkadaşlar.
Gönderen Vatan, Vatan aracı servis nok servis servis nok servis ser
Size bir telefon kadar arkadaşlar yakınız. sıfır beş otuz üç yüz kırk iki altmış iki seksen beş arkadaşlar. Facebook adresimiz arkadaşlar Kozmetik Bank. Bizi dinleyin ve e, e, kuaför sanatları arkadaşlar. Abdullah Kızılay Diyarbakır'dan arkadaşlar saygılar efendim.
nok nok yazmış.